Sevgili yarışseverler, Ankara İdman Pisti programına hoş geldiniz. 29 Haziran Salı günü Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda 4 çim 4'ü kum olmak üzere toplam 8 koşulu yarış programı gerçekleşecek. 34. yarış gününde koşularda toplam 68 at start alacak ve Ankara'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 4 numaralı Berat Efe 27 Haziran Pazar günü Mahsun Turan idaresinde çalıştı. 800'ü 56,5 olurken son 400'ü 28,3 oldu ve bu işiyle son çalışmasını tamamladı. 27 Haziran Pazar günü iç pistte çalışan 5 numaralı Doru Yiğit, Ahmet Özyiğit idaresinde 800'ü 57,3, 400'ü 28,8'lik bir derece gerçekleştirdi. 6 numaralı Energin ekranlarımıza geliyor. O da 27 Haziran Pazar günü çalıştı. 400 metrelik kısa düzlük sprinti yaparak 400'ü 28,2 oldu. 7 numaralı Hızlı Kuruş 27 Haziran Pazar günü sabahın erken saatlerinde çalıştı. Onur Yılmaz idaresinde Hızlı Kuruş'un 800'ü 56,3, 400'ü 28,2 oldu. 8 numaralı Mihmanlı 25 Haziran Cuma günü Abdullah Çankaya idaresinde 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. Mihmanlı'nın 1000'i 11,5, son 400'ü 28,5 oldu. 9 numaralı Agah ekranlarımıza geliyor. 27 Haziran Pazar günü Burhan Kılınç'la çalışan Agah 856, 427,5'luk bir derece gerçekleştirdi. 2 numaralı Kalagay ekranlarımıza geliyor. 25 Haziran Cuma günü sabahın erken saatlerinde çalıştı. Çağdaş Beyaz Toprak İdaresi'nde 641,3, 426,7 oldu. 3 numaralı Oğlum Batuhan 27 Haziran Pazar günü Özgür Polat İdaresi'nde 800 metrelik bir işle bu koşuya hazırlandı. 800'ü 58,4, son 400'ü 29,4 oldu. 1 numaralı Secret Blood ekranlarımıza geliyor. 27 Haziran Pazar günü çalıştı Hasan Yıldırım İdaresi'nde 638,2, 400'ü 24,8 oldu.
3 numaralı Charlotte'ın Onur Fidan idaresinde 27 Haziran Pazar günü 600'ü 37.7, 400'ü 24.7'lik bir dereceyle pistten ayrıldı. 4 numaralı Kerem Eyle 27 Haziran Pazar günü sabahın erken saatlerinde Uğur Kulak idaresinde 800 metrelik bir işle son çalışmasını tamamladı. Kerem Eyle'nin 850.9, 425 oldu. 5 numaralı Keymada Grande 26 Haziran Cumartesi sabahı Mehmet Çelik idaresinde 1000 metrelik bir galop yaptı. 1000'i 5.8, son 400'ü 26 oldu. 6 numaralı Şahin Han ekranlarımıza geliyor. 27 Haziran Pazar günü Sait Kan'la çalışan bu safkanın 800'ü 51.3, 400'ü 25.2 oldu. 7 numaralı Rising Sorry 27 Haziran Pazar günü iç pistte Metehan Kılınç idaresinde 800'ü 50.3, 400'ü 25'lik bir dereceyle pistten ayrıldı. 8 numaralı Sönmez Bey 27 Haziran Pazar sabahı Mehmet Keskin idaresinde iç pistte çalıştı. 800'ü 52, son 400'ü 25.5 oldu. 1 numaralı Kesfacan Gün 27 Haziran Pazar günü Orhan Akgönül'le iç pistte son çalışmasını gerçekleştirdi. 800'ü 59.8, 430.2 oldu. 2 numaralı Gazınç 27 Haziran Pazar günü Abdullah Çankaya idaresinde bu yarış için yapmış olduğu 800'ü 56.9, 400'ü 28.5'luk işiyle ekranlarınıza geliyor. 4 numaralı Hayırlı Kız 27 Haziran Pazar günü Halil Köse ile 400 metrelik kısa düzlük sprinti yaparak son çalışmasını tamamladı. Hayırlı Kız'ın 400'ü 27.4 oldu. 5 numaralı Soydere 28 Haziran Pazartesi sabahı yarıştan bir gün önce Onur Bolat'la iç pistte 430.5'luk kısa düzlük sprinti yaparak son çalışmasını tamamladı. 6 numaralı Bersey 27 Haziran Pazar günü Hasan Yıldırım idaresinde 600'ü 42.3, 400'ü 28 olan çalışmasıyla ekranlarınıza geliyor. 7 numaralı Karabiberim 25 Haziran Cuma günü Ahmet Özyiğit idaresinde iç pistte 400'ü 28.3 olan kısa düzlük sprinti yaparak çalışmasını tamamladı. 9 numaralı Küçük Demir Kırım 27 Haziran Pazar sabahı Mahmut Yardımcı idaresinde 800'ü 57.3, 400'ü 28.8'lik bir derece gerçekleştirdi.
1 numaralı Bavi Kalınoğlu 27 Haziran Pazar sabahı Abdullah Çankaya idaresinde 800'ü 53.7, 400'ü 26'lık bir dereceyle idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Best of Rock 27 Haziran Pazar günü Müslüm Baydan idaresinde 850.6, 425.2'lik bir dereceyle pistten ayrıldı. 3 numaralı Bodulav ekranlarımıza geliyor. 27 Haziran günü İsmail Yıldırım'la çalıştı pazar günü 850.4, son 400'ü 24.7 oldu. 4 numaralı Cemal Can 26 Haziran Cumartesi günü Hasan Yıldırım idaresinde 800 metrelik bir işle son çalışmasını tamamladı. 800'ü 50.3, son 400'ü 24.8 oldu. 5 numaralı Hamaset ekranlarımıza geliyor. 26 Haziran Cumartesi günü Orhan Akgönül idaresinde 1002.6, son 400'ü 24.2 oldu. 6 numaralı Kerem Han 27 Haziran Pazar günü sabahın erken saatlerinde Ramazan Bayram idaresinde çalıştı. 636, son 400'ü 23.5 oldu. Dışta ve önde olan 7 numaralı Las Best'i, içte ve geride kalansa Denso isimli safkandı. 21 Haziran günü Çağdaş Beyaz Toprak İdaresi'nde 1003.8, 400'ü 25.4 oldu dışta ve önde olan Last Best'in. Önde ve dışta olan 8 numaralı Victory Weapon'dı. Uğur Temur İdaresi'nde 27 Haziran Pazar günü 851.2, 425.5 oldu. 1 numaralı Punch Mahal ekranlarımıza geliyor. 27 Haziran Pazar sabahı Mehmet Çelik İdaresi'nde 849.8, 425 olan işiyle son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı Puro 27 Haziran Pazar günü Mahsun Turan İdaresi'nde bu yarış için yapmış olduğu 849.2, 424.5'luk işiyle son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Ambusher ekranlarımıza geliyor. 27 Haziran Pazar günü Burak İlvan idaresinde çalıştı. 637.5, son 400'ü 24.5 oldu. 5 numaralı High Pressure 25 Haziran Cuma sabahı Mehmet Geneş idaresinde 643.7, 428.6'lık turvakar bir dereceyle idman pistinden ayrıldı.
6 numaralı White Spear 27 Haziran Pazar günü Uğur Kulak İdaresi'nde 800 metrelik bir işle bu koşuya hazırlandı. White Spear'ın 800'ü 50,5, son 400'ü 25,4 oldu. 7 numaralı Baba Hancı 26 Haziran Cumartesi günü Onur Bolat İdaresi'nde 800'ü 50,7, 400'ü 24,6'lık bir dereceyle pistten ayrıldı. 27 Haziran Pazar sabahı iç pistte çalışan 8 numaralı Kara Serseri Cihan Yıldırım İdaresi'nde 800'ü 52,2, 400'ü 24,8'lik bir dereceyle idman pistinden ayrıldı. İçte ve önde olan Al Safkan 1 numaralı Gökçe Bayır ve arkada dışta kalan Kır Safkan bu koşuda start alan 2 numaralı 3 Güzel 600'ü 42,2, 400'ü 27,8 oldu Gökçe Bayır'ın. Ve yine aynı görüntü ekranlarımıza geliyor. Bu kez dışta ve geride kalan Kır Safkan 2 numaralı 3 Güzel. Arkada kalan önde olansa 1 numaralı Gökçe Bayır'dı. 642,2, 400'ü 27,8 oldu. 3 numaralı Hazinem 27 Haziran günü Pazar günü İsmail Yıldırım İdaresi'nde 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. Hazinem'in 1000'i 12,8, son 400'ü 28,5 oldu. 4 numaralı Aladini ekranlarımıza geliyor. 27 Haziran Pazar günü Cihan Yıldırım İdaresi'nde 855,7, 428,4'lük bir dereceyle idman pistinden ayrıldı. 6 numaralı Şafak Şahane 26 Haziran Cumartesi günü Serkan Yıldız'la 858,8, 429,8'lik bir işle çalışmasını tamamladı. 1 numaralı Betty Blue ekranlarımıza geliyor. 26 Haziran Cumartesi günü iç pistte çalıştığı Savaş Gürkan idaresinde 854,3, 426,8 oldu. 2 numaralı Dancing Girl 27 Haziran Pazar sabahı Fatih Rüstem Bebek idaresinde 1000'i 4,3, 425,3'lük uzun bir galop yaparak pistten ayrıldı. 3 numaralı Narlıca Güzeli 23 Haziran günü Halil İbrahim Akçay idaresinde bu yarış için 853,4, 427,2'lik bir derece gerçekleştirdi. 4 numaralı Neptün ekranlarımıza geliyor. 27 Haziran Pazar günü Metehan Kılınç'la çalıştığı 638,4, son 400'ü 24,6 oldu.
5 numaralı Royal Eagle 27 Haziran Pazar günü Hasan Yıldırım İdaresi'nde 800 metrelik bir işle son çalışmasını tamamladı. Royal Eagle'ın 800'ü 51.2, son 400'ü 24.7 oldu. 6 numaralı Come to Victory Burhan Kılınç İdaresi'nde 27 Haziran Pazar sabahı 800 metrelik bir iş gerçekleştirdi. 800'ü 50.5, son 400'ü 25.2 oldu. 7 numaralı El Sheikh 28 Haziran Pazartesi sabahı yarıştan bir gün önce Harun Çanakçı ile iç pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 8 numaralı Magic Rock ekranlarımıza geliyor. 27 Haziran Pazar günü Müslüm Baydan idaresinde çalıştı. 600'ü 40, son 400'ü 26 oldu. 10 numaralı Reyhan Kızı ekranlarımıza geliyor. 25 Haziran Cuma sabahı Halil İbrahim Akçay idaresinde çalıştı. 800'ü 51, son 400'ü 24.8 oldu. 11 numaralı Tiril Tiril 24 Haziran günü Perşembe sabahı Kadir Baltacı idaresinde 1000'i 5.3, 400'ü 25.8'lik uzun bir galop yaparak pistten ayrıldı. Sevgili yarışseverler, 29 Haziran Salı günü Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda 8 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz ve böylelikle Ankara İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.